Hepinize merhaba saygıdeğer dostlar. Ben Can ve yepyeni bir Rise of Kingdoms videosuyla daha karşınızdayım. Bugün e, yeni komutan takası geldikten sonra ve daha doğrusu K V K üçe geçtikten sonra tekrardan bir K V K ikiye dönüp bir e, genel bir komutan rehberi yapmak istedim. Çünkü bildiğiniz üzere K V K ikinin sonunda gelen komutan takasıyla bu saatten önceki, yani bugüne kadar yaptığımız önerilerin hepsi büyük bir oranda değişti diyebilirim. Bu yüzden böyle bir list maker site kullanarak site aracılığıyla size bir K V K bir ve K V K iki e, komutan rehberi yapmak istedim. Bu komutan rehberinde e, komutanların birbiriyle K V K birde ve ikide ayrı olarak en iyi kombinasyonları, örnek veriyorum Sun Tzu'm var, piyadeyim, arkaya ne koyabilirim gibisinden sorularınızı da cevaplayacağım. Şimdi öncelikle bu kararım, bu ilk yapacağım hareket e, çoğu YouTuber, çoğu içerik üreticisi ve aynı zamanda çoğu oyuncu tarafından bayağı bir eleştiriye maruz kalacak ama ben direkt olarak Minamoto'yu Goat kısmına koyarım. Her ne kadar bu yeni gelen komutan takasıyla beraber oyuna para vererek alınan Minamoto gibi sadece K V K bir ve ikide iş yapan bir komutan değerini kaybetmiş gibi dursa da bence hala eğer ki oyuna para yatıran bir oyuncuysanız alabileceğiniz gerçekten en iyi komutan. Çünkü K V K birde kullanıyorsunuz, K V K ikide kullanıyorsunuz ve inanılmaz işler başarabiliyorsunuz bu komutanla. Ve dediğim gibi yani sadece buna harcıyorsunuz paranızı. Başka herhangi bir şey harcamanıza gerek yok. Çünkü K V K altın kafanızı, özellikle altın heykellerinizi biriktirmeniz için bir tane komutan yapıyorsunuz sadece. E, ü-, e, altı yüz doksan tane kafanızı çok kolay bir şekilde kenara koyuyorsunuz. Ve K V K üçte direkt olarak iki komutan, iki buçuk komutan fullleyebiliyorsunuz. Komutan takası geldiğinde bunu veremiyor olabilirsiniz. Fakat bu yine de sizi altı yüz doksan kafadan kurtarmadığı anlamına gelmiyor. O yüzden benim birinci tercihim Minamoto. Ben K V K birde fulllememiştim. K V K birde fulllemediğime de çok pişmanım. Allah'tan K V K iki iki kez oynadığım için iki K V K boyunca verimini alabildim. Siz K V K biri oynarsınız, ikiyi oynarsınız, tekrar K V K ikiye dönersiniz ve bir K V K daha oynarsınız. Ve hiçbirinde sizi üzmez. Ve aynı zamanda yeni gelen göç sisteminden dolayı zaten eski hesaplar olmadığı için karşınızdaki Minamoto'yu fulllemek çok pahalı veya karşınızdaki oyuna para yatırmayan oyunculara karşı inanılmaz bir üstünlük kurmanızı sağlıyor. O yüzden Minamoto'yu ben kesinlikle buradaki koyabileceğim en üstlere koyarım. Goat'ın üstünde bir sekme daha olsa oraya koyarım. Ben, benim için Minamoto'nun yeri bende çok ayrıdır.
Şimdi K V K bir için konuşalım o zaman. Madem Minamoto ile başladık. Süvari'den başlayacağım bu arada arkadaşlar. Şimdi K V K birde e, bence alabileceğiniz free to play en iyi süvari komutanı Baybars'tır. Neden? Çünkü e, beş kıtaya alan hasarı vurabiliyor. Rakibinize hasa-, e, rakibinize yavaşlatma veriyor. Alan savaşlarında veya birisini kovalarken, yakalarken çok işinize yarıyor. E, aynı zamanda süvari buff'ı da var. Yani süvari olarak ben gerçekten Baybars'ı çok beğeniyorum. Hatta Minamoto'nun arkasında Baybars'ı da kullandım çok uzun bir süre. Minamoto Baybars, Minamoto Y S G ve Minamoto Sun Tzu oynadım ben. Sun Tzu ne alaka diyeceksiniz. Bununla ilgili benim zaten detaylı bir komutan rehberi videom var. Ama bu videoda da Sun Tzu'ya sıra gelince tekrardan konuşacağız. Onun dışında diğer süvariye baktığımız zaman Cao Cao arkadaşlar kesinlikle çöp bir komutan değil. Ama kesinlikle S veya A bir komutan da değil. Ben o yüzden bunu B'ye koyacağım. Şu yüzden maxlarsanız K V K birde delip geçersiniz. Ama altın kafanızı kesinlikle buna harcamayın. Çünkü K V K bir dediğiniz yani hesabınızın ilk yüz günlük, yüz yirmi günlük bir sürecinden ibaret. Ve ondan sonra hiçbir şekilde kullanmayacaksınız. Ki komutan takasının zaten iki tane hakkınız oluyor. İki hakkınızdan birini de Cao Cao ile kullanmak bence gerçekten büyük bir israf olur. Yani otuz kırk gün Minamoto Baybars veya Baybars Belisarius veya Sun Tzu, Baybars Sun Tzu yaparak çok daha verimli bir şekilde kill puanınızı kasarsınız. K V K ikide de zaten K V K iki komutanlarına gelince yeni gelen komutanlardan birini fullleyip K V K ikinin sonunda onu takas edebilirsiniz. Benim yorumum bu. O yüzden Cao Cao'yu B'ye koyacağım. Güçlü bir komutan, evet, Barbar Kalesi vesaire keserken gerçekten çok güçlü. Ama dediğim gibi alan savaşı için konuşacak olursak kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zaten tek, yani tek hedefli hasarı var. Yani o yüzden çok da mantıklı değil. Boudica'yı direkt barbar kısmına koyuyorum. Bu zaten yok ama bu da barbar komutanı. Onu da barbara koyalım. Kleopatra farm komutanı. Buradan gelelim. Ethelflaed. S değil. Hatta bunu da Baybars'la aynı yere koyabilirim. Evet evet bunu da Baybars'la aynı yere koyabilirim. A ile S arasında çok gidip geldim bu komutanla ama şöyle diyeceksiniz, neden peki bu kadar gidip geldin? Şunu düşünüyorum arkadaşlar. Ethelflaed bedavaya fullleyebildiğiniz çok iyi bir efsanevi komutan. E, rakibin hasar almasını çoğaltıyor. Yani daha fazla düz vuruş hasarı veriyorsunuz. Rakibi yavaşlatıyor. Alan hasarı var. E, birlik seferberliği, ordularını vesaire geliştiriyor. Orası çok önemli değil bizim gibi free to play veya low spender oyuncular için. Ama baktığınız zaman rakibi hasar, hasar, rakibin sağlık ve savunmasını azaltması, aynı zamanda hareket hızını azaltması bence gerçekten çok güzel bir yetenek ve beş kıtayı birden vurabiliyor olması gerçekten süper. Baybars Ethelflaed oynayabilirsiniz mesela. Free to play arkadaşlar için konuşuyorum. Bu arada Bay, en son neyse listenin sonunda söyleyelim o zaman en iyi e, sıralamaları. En iyi iki komutan hangisi eşleşebilir, yan yana koyabiliriz gibisinden. En son yaparız onu. Ishida, Farm, Jeanne d'Arc, Farm, Sezar direkt çöpe koyabilirim. Yani çok sağlam bir balina değilseniz hiçbir şekilde kullanmıyorsunuz. Ee, daha doğrusu bu, bunu da Barbara koyalım. Ondan sonra tekrardan süvarilere dönelim biz. Zaten daha başka süvari kalmadı. Pelagius arkadaşlar, ben şöyle söyleyeyim. Oyuna tamam bu daha e, üç yüz gün önce başlamış olabilir ama üç yüz gündür ben bir tane Pelagius görmedim. Bu oyunu oynayıp yani belli bir vakit harcayan bu oyuna ben kimseyi Pelagius oynarken görmedim. O yüzden çöpe atıyorum. Ha yine süvari buff'ı vesaire vesaire var ama Baybars varken kalkıp da Pelagius'un yüzüne bile bakmam. Öyle söyleyebilirim. Ee, devam edelim. Bir de bizim Belisarius'umuz olması lazım. Ama Belisarius'umuzu gelin görün ki bu listeye sanırım görmemişler. Koymamışlar. Veya ben mi göremiyorum? Yok hayır, Belisarius'u koymamışlar. Belisarius'u da o zaman ben size kendim anlatayım. Belisarius arkadaşlar, farm kill yapacaksanız, yani rakibinizin sağda solda barbar kesen kıtalarını mı gördünüz? Adam barbar kesti, oyundan çıktı, kıtaları dışarıda mı kaldı? Veya sizden çok daha düşük güçte bir oyuncu bir yere mi yürüyor? Yani sizden kaçmaya mı çalışıyor? Belisarius'u alırsınız arkadaşlar. Arkasına Baybars olur. Ethelflaed olur. Minamoto olur. Bak dikkat edin, Minamoto arkada. Belisarius'un önde olması lazım. Jump yapa yapa yani bir e, farma girip bir nasıl diyeyim? <laughs> Bir mesela mısır tarlasına giriyorsunuz, çıkıyorsunuz veya bir şehre, bir kaleye giriyorsunuz, çıkıyorsunuz ve Belisarius inanılmaz bir hız kazanıyor. O hızla beraber, o hızı kazanmasanız bile zaten normal yürüyüşü bile çok hızlı. Yani Cao Cao'dan sonra K V K bir ve ikideki en hızlı komutan olabilir. Hatta Cao Cao ile beraber de en hızlı komutan olabilir. Çünkü dizilişler vesaire gelmediği için K V K bir ve ikide gerçekten çok hızlı ve inanılmaz bir hızla sizden kimse kaçamıyor. Farm kill yapacaksanız Belisarius'unuzu alın. Arkasına koyun, Sun Tzu olur, Baybars olur, Ethelflaed olur, Minamoto olur. Koşturun durun. K V K birde çok fazla durmak istemiyorum. O yüzden şimdi piyadeye geçeceğim. Piyadede Mundeok oynayanları gördüm. Çok derin bir bilgiye sahip değilim ama ikinci komutan veyahut da birinci komutan olarak da nadiren de olsa kullanıldığını gördüm. O yüzden bunu da A'ya atacağım. Çünkü açık alanda da kullanıldığını gördüm. Ee, Cao Cao kadar açık alanda hiçbir işe yaramaz bir komutan değil. Onu söyleyebilirim. Björn kesinlikle piyadeler için S bir komutandır. Eğer ki free to play oynuyorsanız Björn S bir komutandır. K V K bir için şu anda. Çünkü artık K V K ikideki komutan takası muhabbeti geldiği için e, Björn'ü K V K ikide daha fazla görmeyeceğiz.
Ee, Björn gerçekten verdiği savunmayla e, ve ya, tek hedefli değildi ama beş kişiye de vurmuyordu sanırım. Yanlışım varsa düzeltin beni yorumlarda. Ee, ama gerçekten Björn'ün arkasına Sun Tzu'yla veya Sun Tzu'nun arkasına Björn'le iki şekilde de oynanıyor. Piyadede tank gibi e, K V K bir için alana çıkıp savaşabiliyorsunuz. Frederick kesinlikle çöp. Hiçbir yerde görmedim. Zaten balinaların bile çok nadiren kullandı. O da K V K birde fullleyebilecekleri başka bir komutan yok diye. Hannibal Barca da bu arada süvari ama inanılmaz bir balina değilseniz kullanmayın. O yüzden çöpe koyuyorum. Çünkü balinaların bile kullandığını çok az gördüğüm bir komutan. Martel'e gelecek olursak Martel kesinlikle bu oyundaki Goat'ların arasından bir Goat'ların e, arasındaki bir komutandır diyeyim. Çünkü K V K üçte bile ikinci komutan olarak veyahut da hiç yoksa garnizon yerine kullanabiliyorsunuz. Yani Martel'inizi maxladığınız zaman bu arada K V K birde ve ikide en az beş beş bir Martel'iniz yoksa çıkmayın. Ve free to play bir oyuncuysanız sakın Martel'e yatırım yapmayın. Bunu da söyleyeyim. Çünkü ileride takas yapacağınız zaman Martel gibi bir komutanı piyade olarak kullanıyorsanız hiç boşuna yatırım yapmayın. Kendi kendine yavaş yavaş fulllenecek zaten. Fullendiği zaman kullanırsınız. Boşu boşuna kafa basıp sonradan komutanı sıfırlayıp bir daha bunun fullenmesini beklemeyin. Çünkü çok güçlü bir piyade komutanı. En kötü ikinci komutan olarak kullanıyorsunuz. Hiç boşu boşuna bu komutana gelen o altın, altın sandıklardan gelen kafaları bence hiç israf etmeyin. Farklı bir komutanı takasınızda kullanırsınız. Bu kendi kendine fullenince de piyade oynasanız farklı bir komutanın arkasına atıp bunu da alana çıkarabilirsiniz. Eğer ki çok iki kıta çıkmak istiyorum, üç kıta çıkmak istiyorum diyorsanız. Devam edelim. Lohar'ı da Barbara koyalım. Matilda'yı Farm'a koyalım. Lubu artık olmayan bir komutan. Bunlar okçu. Mehmet. Şimdi Mehmet'i nereye koyacağız? <laughs> İşgal komutanı. Balinaysanız, e, Balinaysanız Goat. Olmazsa olmaz. Çünkü verdiği beceri hasarı ve özellikle rallilerdeki performansıyla Mehmet cidden çok güçlü bir komutan. Balina değilseniz B. Hiçbir şekilde yatırım yapmayın. Hatta çok free to play'seniz sizin için çöp niteliğinde bir komutan. Ama ben yine de B'ye koyacağım. Çünkü aslında A'ya koyacağım. Çünkü benim hem sempatim var. Tarihle veya e, uyruğumla bir alakası yok. Kişiliğimle, kimliğimle bir alakası yok. Türkçesini unuttum <laughs> kelimenin. E, kimliğimle bir alakası olmadan, e, atalarımla bir alakası olmadan kendisine bir sempatim var bu rallilerde gösterdiği başarıdan dolayı. O yüzden A'da bırakacağım kendisini. Ama kesinlikle normalde free to play bir oyuncusanız hiçbir şekilde yatırım yapmayın. Sadece balinalarda işe yarayan bir şampiyon. Mulan, Barbar, Ee, Osman ciddi manada bir çöp.
Ardından devam edecek olursak Scipio Africanus arkadaşlar. Hop, mikrofon düşüyordu az kalsın. Scipio Africanus ee, ben Kanyon'da kullanıyorum. Ama onun dışında herhangi bir yerde kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çöp. Richard balina değilseniz, balinaysanız A veya S olabilir ama balina değilseniz sakın yatırım yapmayın. Zaten ilk e, valisi gelen Çark'la pardon Çark'la ilk gelen komutan bu olduğu için herkese şey oluyor. O yeni komutan hemen alalım. Sakın böyle bir hata yapmayın. Hiçbir şekilde işinize yaramıyor. Ben şahsen bunu beş kıta çıkmayacaksa bir balina yine tavsiye etmiyorum. Yani bir balina iki kıta üç kıta çıkacaksa ben yine Richard'ı tavsiye etmiyorum. Çünkü çok gereksiz hastane dolduruyor. İlk skillinden gelen yoğun iyileştirmesinden dolayı siz alana çıkıyorsunuz. iki yüz K mı? yüz K iyileştiriyor. iki yüz K yerine üç yüz K ile savaşıyorsunuz. Ama üç yüz K'da ağır yaralı alıyorsunuz yani. Hiç gerek yok. Aşırı fazla dolduruyor. O yüzden ben bunu çöp kategorisine koymak istiyorum. Reisime geleceğiz birazdan. Pörtlek gözlü reisime. Farm komutanı Sendok. Ee, Tamar farm komutanı. Ragnar kesinlikle çöp, tartışmaya kapalı. Zaten gördüğünüz gibi çok az K V K birde okçu komutanı var. Buradan ben şöyle söyleyeyim. K V K birde okçu oynamayın. Bu arada burada Tutmoz da olması lazım ama Tutmoz yok. Tutmoz K V K birde S bir okçu komutanı ama balinaysanız. Oyunda bence balina değilseniz okçuyu oynamayın K V K birde. Okçu oynayın. Okçu gerçekten çok güçlü. K V K üçten sonra inanılmaz güçleniyor. Fakat K V K birde okçular da özellikle o ekipmanlardaki set bonusunu almanız gerektiği için set bonus yapması da çok zor oluyor genelde K V K bir ve ikide. O yüzden okçu oynamanızı tavsiye etmiyorum. Ama illaki okçu oynayacağım diyorsanız genelde Kusunoki'yi öne koyuyorlar. Arkasına da Herman'ı koyuyorlar. O yüzden Herman'ı da A'ya koyacağım. Elcit balina değilseniz işiniz yok. Attım gittim. Sun Tzu abi bu adamı buraya koyarım. Martel'den önce koyayım hatta, tamam. Minamoto her zaman çünkü <laughs> Minamoto ben süvari oyuncusuyum. Sun Tzu arkadaşlar free to play adam da bunu oynamak zorunda. Balina adam da bunu oynamak zor-, oynamak zorunda. Ya şöyle söyleyeyim. Bu oyunda şehrini kuran herkes, K V K'ya giren herkes de bu komutan max olmak ve bunu oynamak zorunda. Gerek önünde gerek arkasında. Okçular için değil ama. Okçularda kullananı görmedim çünkü. Minamoto mu? Süvari mi oynuyorsun? Minamoto Sun Tzu oyuna alan hasarı ve e, Mina... Arkadaşlar Sun Tzu'nun şöyle bir özelliği var. Okursanız zaten siz de göreceksinizdir. Ne kadar beş kişiye skill atabiliyor ya. Kaç kişiye atarsa, ne kadar fazla kişi atarsa o kadar fazla size öfke yeniden kazandırıyor. Yani bu ne demek? Sürekli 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 skill atıyorsunuz rakibinize. Bu Minamoto gibi, Baybars gibi e, skillini atıp kill puan toplaması gereken şampiyon komutanlarda çok kritik bir e, nasıl diyebilirim? Çok kritik bir avantaj sağlıyor size.
Burada Sun Tzu'yu ben Minamoto'nun arkasında kullandım. Şu anda hala üçüncü kıta çıkacaksam, ekipmanlarımı hazırlarsam Baybars Sun Tzu yine oynamayı planlıyorum ama çıkmayacağım zaten. K V K üçe girdik, tek kıta oynayacağım. Kubing Arthur. Neyse şu an <laughs> konumuz bu değil. Ee, Minamoto'nun arkasına konur. Free to play'siniz. Baybars Sun Tzu yapabilirsiniz. Ee, bunu şey için söylüyorum. Ee, free to play süvari oyuncuları için. Şöyle göstereyim o zaman. Minamoto Sun Tzu olur. Baybars Sun Tzu olur. Süvari için ben bu ikisini size şiddetle tavsiye ederim. Free to play'seniz bu. Eğer ki oyuna para yatırıyorum, Minamoto'yu fullleyeceğim diyorsanız da Minamoto Sun Tzu veyahut da Minamoto Baybars. Bunu önerebilirim size. Onun dışında geçtik piyadeye. Piyade misiniz? Sun Tzu'yu öne aldınız. Björn'ü arkasına koydunuz. Oynanır. Arkasına Ethelflaed'i koydunuz. Oynanır. Björn'ü öne koydunuz. Sun Tzu'yu arkaya koydunuz. Oynanır ve sizi üzmez. Süvaride şunu da söylemeden edemeyeceğim. Para mı yatırıyorsunuz? Minamoto, Ethelflaed. Para yatırmıyor musunuz? Baybars, Ethelflaed oynanır. Sizi üzmez. Bal-, balina değilsiniz de çok şanslısınız. K V K birde beş beş Martel mi yaptınız? Martel'i öne koyarsınız. Arkasına Sun Tzu'nuzu atarsınız. Paşa paşa girersiniz alanınıza. Bir daha çık, bir daha hastane yenilemezsiniz yani. Girersiniz bir daha o savaş bitene kadar oradasınız. Kıtanızı size yollayamazlar geri. O kadar da iddialı bir, e, seçim olacaktır. Şimdi şimdiye kadar geldik. Şimdi K V K bir bitti. K V K birde benim size önerilerim bunlar. K V K ikiye geçtik. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle Konstantin. Eğer ki balinaysanız bundan daha iyi bir garnizon yok. Konstantin Y S G, Konstantin, e, Martel diyecektim ama şimdi Konstantin neyse Konstantin'i ben atayım. Konstantin dediğim gibi mükemmel bir garnizon komutanı ama birazcık daha balina işi, o yüzden A'da tutacağım Konstantin'i. Y S G'yi K V K bir için tekrardan Goat kısmına koyuyorum. Hem K V K bir hem K V K ikide. Biliyorsunuz ki yeni gelen komutan takasıyla beraber Y S G'yi şu anda fullemeyecek bir adam yok. Arkadaşlar Y S G'yi aldınız. Benim zaten Y S G'nin uzmanlığı açılmalı mı diye özel bir videom var. Komutan takası gelmeden önce ben zaten Y S G'nin herkes tarafından kullanılması gerektiğini savunuyordum. Kaldı ki bir de komutan takası gibi bir nimet geldi elimize. Y S G'yi fullüyorsunuz. Arkadaşlar altı yüz doksan kafanız gidiyor değil mi? K V K birde fullüyorsunuz. K V K bir, iki, bir de K V K iki bir daha oynarsanız üç. Kaldı ki Y S G'yi K V K üçte de oynayabilirsiniz. K V K dörtte de arkaya koyarsınız. Olmadı garnizonunuzda tutarsınız. Zuge'nin arkasında kullanılır. Herman Prime'ın arkasında kullanılır. Boudica Prime'ın arkasında kullanılır. Her şeyin arkasında kullanılır bu komutan. Ama komutan takasıyla veriyoruz. Şimdi altı yüz doksan kafanızı veriyorsunuz. Ne alıyorsunuz karşılığınızda?
İnanılmaz bir K P kasıyorsunuz. K V K bir ve ikide Y S G'yi çoğu kişi fullemediği için inanılmaz bir K P kastırıyor sizi. İnanılmaz bir hasar artışı veriyor. Ve barbar chain yapabiliyorsunuz ki zaten oyunu aktif oynayacak veya en azından günde üç dört saat oyunu ayırabiliyorsanız barbar chain yaparak, yani barbarları birbiriyle zincirleyerek çok daha fazla kaynak elde edebiliyorsunuz. Yani uzun lafın kısası Y S G gerçekten bu oyunda kafa verip alabileceğiniz en iyi komutanlardan birisidir. Zaten K V K iki geldiği zaman K V K ikinin sonundaki komutan takasında Y S G'yi verip yerine süvari oynuyorsanız dilediğiniz komutanı, okçu oynuyorsanız yine dilediğiniz komutanı, piyade oynuyorsanız yine dilediğiniz komutanla takaslamayı unutmayın. Ama K V K üçte yani oyun size komutan takası gibi bir nimet getirdiyse bundan kesinlikle yararlanın. Y S G tamam K V K bir ve ikide inanılmaz güçlü bir komutan olabilir. Ama komutan takası gelirse de Y S G'yi vermekten sakın geri durmayın. Hiç olmadı Y S G'yi verin, okçu mu oynayacaksınız? Lugi alın, başka bir komutanı zaten fullersiniz. Onun dışında K V K ikideki komutan, e, takası geldiği için artık fullenmesi gereken bir komutan daha. Alex. E, Alex'i de yani Goat'a koyabiliriz aslında çünkü çok güçlü bir komutan ve K V K üçte ve Fetih sezonlarında bile müze buff'ıyla beraber Liu Che'nin arkasında hala kullanılıyor. Yani beş kıta çıkan, altı kıta, yedi kıta çıkan balinalar bile hala, e, bazen Liu Che'nin arkasına Alex koyabiliyorlar. Alex gerçekten K V K ikide fullerseniz Sun Tzu'nun arkasına, Sun Tzu'nu, e, Alex yerine Sun Tzu'yu arkasına Alex Y S G yapabilirsiniz. Martel Alex, Alex Martel yapabilirsiniz. Gerçekten piyadeler için K V K ikide çok fark yaratacak bir komutandır kendisi. Süvari oynuyorsanız eğer normalde Saladin'i, Selahaddin'i, e, beş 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 bir olarak öneriyordu herkes. Fakat şu anda full rally açmayacaksanız hala fulllemenize gerek yok. Bence çok güçlü bir komutan. Komutan takasıyla beraber kullanılabilir ama Minamoto fulllediyseniz bence hiç ellemeyin. Çünkü Minamoto Baybars veya Minamoto Y S G yapacaksınız zaten, tamam mı? Y S G her türlü yapacaksınız. Baybars Y S G ve Minamoto Y S G ile Saladin Y S G'den çok daha iyi raporlar alırsınız. Ha, Saladin Y S G yine daha iyi raporu verecektir ama İran'ın wow bu kadar mı fark olur gibisinden bir fark olmayacaktır. O yüzden ben hala Saladin'in fullenmesini veya Saladin'e kafa yatırılmasını tavsiye etmiyorum. Zaten Y S G'yi fullleyeceksiniz. Eğer ki ikinci komutan takasınızı da kullanacaksanız, ben kullandım bu arada, Cao Cao'yu verdim. Çünkü beş beş bir Cao Cao'm vardı. beş bir beş. Onu verdim. Ama eğer ki Cao Cao gibi böyle nasıl diyeyim, en az böyle iki tane skill'i beş olmayan bir komutanınız yoksa bunu kasın, Selahaddin'i beş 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 bir yapın. Zaten aynı kafayı geri alacaksınız yeni bir komutanla. E zaten K V K üçte basacaksınız. Eğer ki nasıl diyeyim yani vazgeçebileceğiniz bir komutanınız yoksa Selahaddin'e yine yatırım yapabilirsiniz ama ben tavsiye etmiyorum. K V K iki için de genel olarak bunları söyleyebilirim. Dediğim gibi benim olmazsa olmazım Minamoto'm ve Y S G'm. Böyle yan yana koyayım hatta ikisini de. Sonra da Sun Tzu gelir sanırım benim için. Benim için Baybars da bu arada Goat'tır ama onu S'e koyuyorum. Çünkü bu listenin birazcık daha objektif olması gerekiyor. Hatta birazcık daha objektif yapalım. Martel'i S'e koyalım. Herkes için daha iyi olacaktır. Muhtemelen Martel'i Goat'a koyduğumu gören birkaç kişi sinirlenmiş olabilir. Ama şu anda Martel'i de S'e indirmeye karar verdim. Şu an için zaten oyundaki meta, K V K bir ve ikideki meta, şam, meta komutanlar bunlar. Onlar da zaten S ve Goat kısmındalar. Bunlar oynanıyor genel olarak. Değişeceğini de uzun bir süre sanmıyorum. Komutan rehberimiz arkadaşlar buraya kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak, videoyu beğenerek ve de yorum atarak bana çok büyük destekte bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.